Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'nın İtalya'daki e, muhteşem tatil görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatilde muhteşem pozlar veren e, büyük aşk İkilileri muhteşem sarmaş dolaş, aşk kokan görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizlerin çok sevdiğiniz Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'nın muhteşem birliktelik fotoğraflarını sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinden güzel, muhteşem bir tatil yapan ikilimizin Esra Ringiz karelerini izliyorsunuz. Sizler için Hande Erçel ve Hakan Sabancı'dan